Amerika Birleşik Devletleri Başkanı Barack Obama G yirmi zirvesinde aradığı desteği bulamadı. Suriye'ye askeri müdahale konusunda Moskova ile derin bir fikir ayrılığı yaşayan Beyaz Saray, G yirmi zirvesinden eli boş dönüyor. Amerikan Başkanı toplantının kapanışında yaptığı konuşmada kimyasal silah kullanımına dur denilmesi gerektiğinin altını çizdi.
fourteen hundred people were gassed.
bin dört yüz kişi gaz saldırısına uğradı.
Over four hundred of them were children.
Bunlardan dört yüzü çocuktu.
This is not something
Bu bizim yarattığımız bir şey değil.
fabricated. This is not something that
Bu askeri bir müdahale için öne sürdüğümüz bir özür de değil.
are, are looking or using as an excuse for military action.
Geçen gece dediğim gibi savaşları başlatmak için değil, sonlandırmak için seçildim.
As I said last night, I was elected to end wars and not start them. Uh,
Obama, Beşar Esad'ın kimyasal silah kullanarak uluslararası kuralları ihlal ettiğini ve bu duruma hızlı ve kararlı bir yanıt verilmemesi durumunda tüm uluslararası hukukun tehlikeye gireceğini de belirtti.
thank you very much, everybody. Thank you, Saint Petersburg.